Selamun aleyküm dostlarım, arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz evime, mutfağıma. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız değerli arkadaşlarım? Vallahi et doğrayıyorum e, işçilere, izleyici dostlarım. E, et sote yapacağım şöyle arkadaşlar. Ondan sonra hoşaf kaynattım. Kayısı hoşafı, üzüm hoşafı. Ondan sonra bakayım bir de yanına başka bir şey yaparsak yapacağım arkadaşlar. Ee, ondan sonra buyurun gelin sizlerin de yemek ne yiyelim arkadaşlarım. Allah nasip ederse ee, pazartesi mi olur, salı mı olur, dikişlerim alınacak arkadaşlar. Yavaş yavaş kımıldayacağım, kımıldamasam olmaz. Ondan sonra arkadaşlarım yalnız da olsam pişecek bu yemek. Ustalar çalışıyor, mecbur pişecek. Şöyle doğrayayım da bacıcanlar. Eti düz yağ ile kapatayım, kavrulsun. Ondan sonra yanına da bir pilavımı yaparak gayrı başka bir şey mi? Arkadaşlarım doğrayayım eti de. Eti bir doğrayayım. Sevgili dostlarım. Durup durup konuşuyorum da e, yorulmayayım diye arkadaşlar, zaten ayakta dura dura yoruluyorum. E, düdüklüme doğrayayım etimi arkadaşlarım. Bir poşet çıkar dedim hani yeter iyi.
Yeter ya, alem olacak.
Sulu yumurta da var.
Ee,
Yemek.
İsmail abi.
Ha.
Ne olur da anne, giymesek ne olur da?
Ee.
Şunu ayağına giy diyor hemen.
Şunları dedim.
Şu kadar et var bak hele.
Şu mu?
Yani şu kadar da doğradım.
Ha. Ha varmış. Ufacık doğra.
He.
Ondan güzel suyu da kaldı mı? Pirinç pilavı şu suyunu süzülür. Pilavın üstüne koy, suyunu da pilava dök. İyi olur ki pirinç pilavı.
Ben soğuk suyla az bir şey yağ, ılık, ılık soğuk su katacağım, onunla pişer. Sulu yumurtaya koyduğum gibi.
Hmm. İşte ondan sonra pirinci de yıkan bir bardak. Pirinç pilavını.
Bulgur yapayım, pirinci ne yapacağım?
Aman bulgur olur, pirinci olmaz. Bulgur, bulgur etme pirinci olur. Bilmiyorum davetlilere pirinç yapıyor, bulgur pilavı yaparlar. Bulgur.
Selam ver de konuş, çekim yapıyorum.
Açık mı?
He daha takılı ya.
Hangisi ha?
Diye telefonum orta.
Ha. İyi canım dağına. Pirinç pilavı iyi olur. Şey, şehre pirinç pilavı gider. Gençlerin pirinç pilavı istediği. Bulgur pilavını yiyen olmaz, isabet onlar. Ne olacak yavrum, yapılacak, idilecek, iyilenecek, ortaya gelinecek. Göze bir de yumuşacık şehriye çorbası pişir azıcık. Kalan da akşam içerik. Mercimek çorbası, hiç hiçbir şeydir. Ondan kim uğraşsam ben şehriye iyi olursa anne de şehriye içti de doktor. Güzel bunu da koy, bu bitsin.
Tavuk suyu atayım şuradan bir et suyu içine.
He, öyle it. Üstüne de gezdirir şey çömçeyle. Zaten iki kişi.
O gün arkadaşım aldı kız. Bir kilo et, bir kilo sucuk.
Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun.
Arkadaşlar. Vallahi pansumana gittiydim, beni götürdü gitti.
İllerde iyi dolu.
Yabancı arkadaşım aldı bir kilo et, sucuğuyla bir kilo et aldı. İyi arkadaşım dedi vallahi sağ olsun.
Acıdı sana baktı.
Allah razı olsun.
Ee,
İşten dosttan. Sabahında Oktay abinin karısı götürdü hastaneye.
seni mi?
Pansuman ittirdi.
Ha bizim şey şu.
Şükran abla.
Ha Şükran.
He, Oktay abi var ya.
He mobilya satarlar ha.
He.
İkinci el şey yok muymuş onda?
O ikinci satmıyor gayrı.
Gardırobı.
Yo yo.
Kaça verdi? Bana bir gardırop olursa elbiseleri ortadan alsam da aşağıya taksak. Taksitine verse de.
Ora var ha, kanepeyi ol, olduğu yere yüksek yer, oraya bir gardırobı takacaksın, eski ikinci elden alacaksın.
Çamaşır.
Esnaflar oraya koyacak, orada duracak.
Kanepeyi de bu tarafa koyacağım.
Kanepeyi de oraya koyacaksın kemer altından.
Sobayı koşuya çekeceğim.
Kemer altından kemer altına koyacaksın. Suvalı yer var ha.
He.
Oraya koy.
Gardırobımı.
Ee.
Ee, dışarıya. Git lan oğlum.
<laughs> Arkadaşlar Ozan da annem babamın çekek.
Esbapları yığıp duruyor. Benim esbabım yok ki vallahi. Babanın topladım burası da battılar. Dedin ha ter ter taraf şey.
Esnaflarımı.
He, hesapları diyorum ortaya atıyor. Ben topluyorum o atıyor. Ceket giyer, miltan giyer, atlet atar. Mevlütcan'la ikisi atar esbabı, başkası atmaz.
İşe gidiyor gayet paşacağızım.
Kalkmış sabahına, niye dedim?
Bir daha çiçeğim.
Gidiyorum ben dedi. Biz de sana girmiş ara kalkmış. Baktım oradan öyle, niye girdin öyle girdim diye.
Uyuyorum diye.
Akşam geldi yıkanmış şeyler dedi ya, baba yapmayın gelin ya.
Dayanamaz.
Karakola bilir çocuğu.
Cahil ya.
He he.
Cahil cahil.
Küçük daha küçük yani.
Yarın askere gitti mi?
Bağırma çocuğa.
Karakolu bilir, jandarmayı bilir askere gitti mi?
Çocuk iyi. Yani her şeyi bilir o daha küçük aklı irmiyor iyi. Küçüksünü bize kızıyor ne küçüğüymüş diyor. Ben küçük diyelim büyüdüm gayrı diyor.
Abdullah'ın askerliği de Tokat'ta karakola çıkmış.
Oramı geçmiş. Ha.
Karakolda zaten Abdullah askerliğe gitti ya.
İyi canım.
Hala demiş Lütfi ablaya. Burada demiş şey de durmaz demiş.
Abo.
Vallahi nasıl kötü yerdemiş hala demiş.
Ama ne hocam mecbursun yavrum. Vatan görevi, mecbur yapacağın görevi, mecbursun.
Ne?
Ondan ko...
Bıçağın altına yattın Rafet diyor. İrem yengem üzüldü mü diyor Fatime yenge.
E
Fatime yenge İrem yengem üzüldü mü diyor, bıçağın altına yattın diyor.
ne dedin ya he yo hiç değil.
Yo İrem yengem üzülmedi dedim.
Hiç evde de yok hem nerede diyeydin. Ne olduk ya diyeydin, burada mı duruyor diye. Hasta diye. Zaten acıyorum hastalar ya.
Arkadaşlar şöyle ben azıcık soğuk suyla ilave ederim.
Yok e, tuz atma.
Tuzunu atarım. Ee, şeyle tamam.
Azıcık atıyoruz.
Yani ben öyle güzel yumuşak pişer. Yağ dökerim, tuzunu da atarım ince.
Ee,
Böyle yumuşak haşlanıyor bacılarım.
tabi öyle iyi olur. Ben de takımımı yırtayım, ayın kaçıymış.
Hani o takvim eski takvim.
Eski belki yırtayım ayın on yedisi.
Ne yırtacaksın da?
On sekizi.
Eski kız ne yapacaksın onu?
Ne olsun diyorum, yırtayım şöyle. Perşembe.
Düdüklünün tepesinde takayım.
Cuma. Cumartesi. Ayın bu on yirmisi mi on sekizi mi yırttılar. Eski belki yırtayım.
Anam dikilmeyeceğim ama.
Ee, nasıl bilim ayı? Herkes duramıyor, mutlu biliyor.
Anne hangi çorbadan yapalım? Mercimek mi şey mi?
Şehriye yap dedi sana doktor. Şehriye yedi dedi. Şehriye çorbası iç dedi. Mercimek şey der dedi. Şehriye pişir azıcık. Ha.
Şurada çorba yapayım ama şey pirinç pilav yapayım.
Ee, bak şehriye yoksa getireyim ben.
Şehriye yok da getiririm ince aşağıdan.
Kilit bende değil.
Yeter yeter.
Hı?
Şu da pirinç.
Ee.
Yıkayayım.
Daha erken değil mi? Güner gelmedi ki daha. Ölçü ver çok olma mı?
Ben nesini ölçeceğim.
Anca hadi. Hoşaf koruk yanına.
Hacer ablanın selam var.
Hangi canım?
Tutun emmimin.
Nerede gördün onu? Apo.
Ha şuraya giderken yanıma geldi. Kaçça ne demiş, aman İlafete bir gidelim geçmiş olsun ha demiş. Kısımı çakçı.
Biz, biz ona.
Gelmesin de mi koruyayım dedim.
Biz ona gidiyor, o da bize gelir şimdi ala. Ne bize
Cavidan'ın ekmeğini bizlere ver kun de.
Ee.
Cavidan gene orada demişler.
Duymuş mu? Yazar duydular.
Pirinci de yıkayayım şöyle de.
Ee.
İyi ki. Ha, bu gözde bu bir şey dursun be. O da kabara dursun orada. Yıkadın kabarır iyi olur lan.
O çaydanlıkta su var, getir hele be.
Ha, büyük de mi?
E bu yanına koydum, daha yeni kahve yaptım Güner abiyle de.
Ha. Tamam.
Evet arkadaşlarım.
Öteki çaydanlığı yıkadım dur.
E, bir onu ben koy.
Al onu.
Yok ondan bir şey olmaz. Daha koyma kaynasın.
O yeter o. Çorbaya da diyeceğim iyi. Ha kol doldu.
Pilava pilava.
Ha doldu. Birden taktım.
Dur kaynasın. Üstünü niye getirmedin ya?
Üstüne de su bakar, kaynadığını görelim diye. Kaynadığını görelim diye. Kapattın mı taşar. Al yine de getireyim.
Kaynasın.
Yine de getireyim.
Neyse değerli arkadaşlarım.
Al.
Pilavımı da yapayım. Ee, izleyici dostlarım, e, pilavı da yapayım.
He.
Sulu yumurtam da var.
Tamam.
Çorba da yapacağım, yeter.
He yeter.
He, ondan sonra da turşu koruk yanına.
He.
Öylece yemeklerimiz hazır sayılır arkadaşlar.
Pişti sayılır.
Buyurun gelin yiyelim. Anne şurada tencere var, çıkar. Bana.
Hangını?
Dur. Anne şu tencereyi al. Kuplar nereye gitmiş bunun? Ver onu bana, tavayı al.
Niye kurtarıyor?
Sen de kup, kuplar al hele, elimi al hele.
Ama gelme dur.
Gelmiyorum dur kız. Gelmiyorum.
Onun bir şeyler çekeceğim.
Kuplar takılacak onu.
Aman takma, kim çıkarmış onu ben yıkadım.
Yıkadım.
Ama elin yapışmasın, yanmasın da.
Ha. Yıkadım ya.
Şu kapağı aldım.
Mete! Çağıran kim?
Ne bileyim bakayım ben bu. Ne diyor vallahi ben ayrı, ben aldım çağırıyor. Çağırdı bıraktı.
Anne!
Çok kızla oynuyor be. Bak yavrum.
Şehriyeyi getir de çorbayı da yapayım.
Çocuk avlıyor.
Burada var da azmış.
Aman şimdi çocuk avlıyor. Ne getireyim?
Kim çocuk altıyor kız?
Şeyleri getireyim. Orada ya nasıl bilir orada yer al.
Dur bakalım ayarlayalım dur. Hı. Bunu ayarlayalım dur pişireyim.
Daha pişme duracak su verirsin.
Mercimek kapatıveririm ya da ya.
O da olur.
Dursun bakayım dur.
O zaman
Pilavın. Pilavın da yağını dökeyim arkadaşlar.
Hazırda dursun bir. Çocuk avlıyor.
Neyse değerli takipçilerim. Ee, ilerleyen saatlerde görüşürük. Yemeklerimi inciden hazırlayayım bir hemen çabukça.
Evet arkadaşlarım. Sevgili takipçilerim. Şöyle e, pilavımı yaptım, etimi pişirdim. Arkadaşlar. Şöyle bir de şehriye çorbası yapacağım yanına. Turşumu da e, biliyorsunuz bakın yazdan vurduydum. Turşumu da doğradım. Arkadaşlarım. Ondan sonra şehriye çorbasını da yapayım bacılarım. Suyunu da koydum, kaynıyor. Milan gazımın bir üstüne. Şunu sonra kavanoza boşaltırım paketten. Arkadaşlar. İyi şöyle güzelce kavurayım. Şehriye de pek iyiymiş arpa. Yeter. Ne olayım arkadaşlar, karnından tuta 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 pişireceğim, yapacak bir şey yok. İyice şöyle ölgünce kavurayım. Kırmızıca pakırımda. Suyunu da koydum çaydanlığımda daha kaynıyor. Şöyle güzelce kavurdun mu şişmez kabarmaz, iyi olur. Bacılarım. Vallahi yüz çeşit yemek yaparım ben arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, dostlarım şeyde pişirdiydim serada. Arkadaşlar. Cam açık şey, kapı açık ha, şuradan burayı örteyim de sinek girmesin. Arkadaşlarım öyle işte. Ne öğreteceğiniz değerli dostlarım? Çamekeni yapılıyor mecburen pişireceğiz. Yapacağız, pişireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tane de et suyu atayım da tatlı olsun. Hı. İyice şöyle kavururum ben bunu. Bazı sormuşlar bazı arkadaşlar düğüne niye gitmedin diye. Vallahi düğüne niye gitmedim, ameliyat oldum arkadaşlar. Aslında gitsek fena da olmaz diye yürüyemem, at yok, araba yok, şey yok arkadaşlarım.
Kavurayım şöyle de. İyi kavurdun mu kabarmaz bacılarım. Ama e, baştan sağma yaparsan dostlarım ondan sonra olmaz. Yaptığım salçadan da şöyle atayım. Salçanın kokusu çıkana kadar da kavuracağım. Kavur, kavur, kavuracağım. Şimdi benim evime mi geliyor ustalar? Ayda gelen duvan, günde gelen soğan. Ondan sonra arkadaşlar azıcık tuz serpeleyeyim. Tamam. Gördünüz mü bacılarım? Şöyle bir gördünüz mü? Çorbayı da pişirdim valla.
Şişe orada mı?
Çorbayı da pişirdim. Az daha su katayım. Kabarmaz da yine de tek bir amaçlı koyayım şöyle ha. Tamam. Şurada dursun, niye bir şey olursa kullanırız. Arkadaşlarım. Gördünüz mü bacılarım? Her şeyim hazır. Kayısılarım da burada kabardı. Uşağım da burada. Her işlerim hazır. Tam teşkilatlı. Şura, şura koyayım. Ee, sulu yumurtamı tabağına bir.
Abi elli bin lira attım benim Fransızına bugün şey ya, cumartesi ya.
O da normalde yani yedi başladım.
Şöyle güzelce olsun değerli takipçilerim.
Bugün bile ben fasulye gönderdim bak sabah içinde.
Yemeklerimi ıcık sonra korum. Tabaklara servisimi yaparım yavaş yavaş. Korum siniye şunları ne hep ayarlarım, daha ayarladım.
Attım attım abi. Görüntü attım. Değil mi?
Kaselere, çorbaları, hoşafları, tabağa da sulu yumurtayı, pilavı, çorbayı. Derken bu onki de menümüz bu. Arkadaşlar ne öğreteceğim? Sevgili dostlarım buyurun gelin sizlerle de yiyelim, sohbetler edelim, konuşalım. Arkadaşlar Hacer Halam ne dışarıda oturuyorlar annemin de. Ben dedim e, siz oturun dedim, sohbet edin dedim.
Abi sıkıntı yok zaten camcı Muammer'i arattırdım zaten daha önce normalde şey değil biliyor musun?
Kaynasın, altında açayım.
Yani ben zaten daha yeni başladım çok da fazla.
Pilavım hazır, çorbam hazır. Eti de pişirdim, düdüklü de hazır arkadaşlar şöyle. Heh. Aynen beşiği dört dörtlük. Allah'ım yeter ki can sağlığı versin.
Ya ben dedim kalan da
Bu kadar şükürler olsun Yaradanıma ayağa kalktım arkadaşlar. İş ağır bu kulüp almayacağım, ağır bir şey de kaldırmayacağım.
onu da normalde dışarı mı yani normalde sizin arabanın dibine yapacağım ben.
Sevgili dostlarım böyle ayakta yemek pişireceğim.
İsterseniz sabahına dışarı koymanıza gerek yok.
Kaldırıp indiremem. Dostlarım mecburen e, olağan işler onlar.
Çünkü anahtar var diyor onu. Onunla beraber yükler çıkarız. Olmaz mı?
Arkadaşlar.
Evet. Tamam abi. Tamam hadi abi görüşürüz.
Az daha dursun. Daha dirilir şehriye. Azıcık daha fıkırdasın.
Evet.
Arkadaşlar e, pişti fıkırdadı mı servisim hazır. Neyse e, değerli bacılarım, kıymetli takipçilerim, arkadaşlarım, dostlarım. E, çok desteklerinizi verdiniz. Allah razı olsun hepinizden. Teşekkür şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun sizlere değerli arkadaşlarım. Ameliyatta aradınız, sordunuz, yorum yazdınız. Arayandan, sorandan, yorum yazandan Allah hepinizden razı olsun. Ses gelmesin arkadaşlar, dışarıda çalışıyorlar. Ondan sonra bacılarım e, aradılar, sordular. Allah hepsinden razı olsun. Allah'ım e, hastaneye e, gitmeyelim isek orasız olmaz. Biz onlarsız olmaz, onlar bizsiz olmaz. E, mecburen hastalandın, rahatsızlandın, mecbur gideceğim oraya. Arkadaşlar e, şükürler olsun Yaradanıma iyiyim. Bugün de böyle e, biraz daha iyiyim. Gün gün iyiye gidiyorum arkadaşlar. Biraz yatarken sıkıntı oluyor sevgili takipçilerim. Bakın zayıfladım zaten. Bakın buralarım geçti. Ondan sonra arkadaşlar e, ıcık yatarken sıkıntı oluyor. Sırtımı belimden aşağı yanımı uyuşturdular ya. Bayağı ağrıyor. Ayaklarım ne şişiyordu, sırtım ağrıyordu. Gittim doktorda dedi ameliyat olacağım dedi. Olduk bağlım. Şükürler olsun Yaradanıma. Buna da şükürler olsun.
Arkadaşlarım e, her canlı yaşayacak, olacak, ölünecek, doğacak, yaşanacak, kesilecek, ameliyat olacak arkadaşlar. Tamam yeter o gayrı şeydir. Sevgili dostlarım çorbam da pişti, kapattım ağzını. Arkadaşlarım bugünlük videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Evimden mutfağımdan olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Allah'ıma emanet olun. Kalın sağlıcakla kalın. Ben dışa çıkayım, ustaların yanına da bir varayım. Suları neyi var mı vereyim, bir doldurayım şuradan yavaş yavaş. Yemekler de hazır arkadaşlar. Yenmeyince içmeyince olmaz sevgili bacıcanlar. Mecbur olacak olağan işler onlar. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Allah'ıma emanet olun. seksen bir illere sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Kanalıma beğeni yapıp da abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın. seksen bir illere selamlar olsun. Kanalımda kalın, Allah'ıma emanet olun. Görüşmek, buluşmak üzere. Rafet'in hayatına desteklerinizi verin bacılarım.